Efendim, çoğu esnafın ve üreticinin vatandaşı kandırmasına aslında alışmıştık. Ancak şimdi bunlar bir de devleti kandırmaya ve hatta devleti soymaya kalkıyorlar. Bununla ilgili de zaten Gelir İdaresi Başkanlığı'na ve CİMER'e vatandaşlar tarafından oldukça yoğun bir şikayet akıyor. Peki konu ne? Esnaf özellikle de %10 KDV alması gerekirken %1 yazıyor. Böylelikle de tabii ki devletten para kaçırmış oluyor, devleti soymuş oluyor. Peki bu konunun detayları neler? O KDV oranı hangi durumlarda 10 olması lazım? Hangi durumlarda %1 olmaması lazım? İşte bu konunun detaylarını Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Mehmet Bülent Deniz'e konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza. Detayları sizden alalım lütfen.
Maalesef %10 ve %1'lik KDV fırsatını gören bazı esnaflar %10 KDV ödemek yerine %1 KDV ödemek suretiyle kalan %9'u cebine atıyor. Burada aslında tüketici açısından fark eden bir şey yok. Tüketici aynı parayı ödüyor ama burada devlet kasası, yani hepimizin kasası, cebi zarar görüyor. Nasıl oluyor bu iş? Temel gıda ürünlerinde KDV %1 olarak uygulanması gerekir. Bugün bir kafeye gittiğinizde veya bir akşam yemeği için bir restorana gittiğinizde temel gıda ürününün dışarında siz bir tüketim yapıyorsunuz. Yani oturarak bir harcama yapıyorsunuz ve orada uygulanması gereken KDV %10. Fakat firma, gittiğiniz mekanın sahibi size fişi keserken temel gıda satmış gibi fiş keserse siz aynı parayı ödüyorsunuz ama firma devlete bunu %1 KDV üzerinden ödediği için kalan %9 firmanın cebine giriyor. Benzer durumları biz eczanelerde görüyoruz. Özellikle gıda takviyesiyle ilaç arasındaki KDV dengesizliğinden dolayı bazı eczacılar %10 ödemesi gereken ilaç satışını besin takviyesi gibi göstererek %1 KDV ödüyorlar. Çok bilinen bir örnektir. Bir fırına gittiniz, oradan bir pasta aldınız, %1 KDV ödeyeceksiniz. Ama aynı pastayı bir kafeye gidip oturduğunuzda yerseniz %10 KDV ödeyeceksiniz. Dolayısıyla eğer pastayı oturarak yediğiniz yerin sahibi fişe temel gıda veya gıda üretimi gibi bir mahreçle fiş keserse %1 KDV devlete bildirecek ve kalan %9 maalesef firmanın cebine kalacak. Burada tüketiciler benim için değişen bir şey yok dememeli. Çünkü şu anda ekonomide yaşanan bir olumsuzluk var ise bu kamu kaynaklarının yeterli gelmemesiyle ilgili bir durumdur. Alo 189 Alo Maliye hattı var. Burada bir KDV usulsüzlüğüyle karşılaşıldığı zaman vatandaşımız hiç çekinmeden bu konuda ihbarlarını yapsınlar veya defterdarlıkları yapsınlar. Sadece KDV meselesinde bu olay söz konusu değil. Çoğu kez satış fişi de Kesmiyor birçok firma. Özellikle kredi kartıyla alışveriş yaptığında elimize sadece kredi kartı silibini veriyorlar. Halbuki o silip dışında eğer o silip bir satış fişi değilse ayrıca bir satış fişinin de bize verilmiş olması gerekir. Yani devletin kasasını hep beraber korursak sanıyorum hepimiz kendi cebimizi korumuş olacağız. Buradaki bu ayrıntıya dikkat çekmek istedik.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey. Son olarak da benim elimde 3 tane fiş var. Yanlışları anlattık. Doğruları da buradan gösterelim mi? Çok kısa kameraman arkadaşım da göstersin fişleri lütfen.
Bakın şimdi elimizde bir büfeden alınmış bir yiyecek var.
Doğru olanı siz bize anlatın.
Döner alınmış. %10 KDV. Bu firma doğru olan bir şey yapmış. İşte bunu %1 temel gıda deseydi, %1 olarak uygulasaydı %9 biz yine 110 lira ödeyecektik ama firma bu büfe devlete %9 daha az para ödeyecekti. Bakın başka bir fişimiz daha var. Orada da temel gıda ürünü satılmış. %1'lik bir KDV var. Burada da muhtemelen bir hazır gıda alınmış, üretilmiş bir gıda alınmış. Yine aynı şekilde bir büfeden temel gıda alınmış %1. Ama acaba bu büfe temel gıda mı sattı bize yoksa bir tost mu yaptı, başka bir şey mi yaptı? Onun %10'luk bir KDV'sinin olması gerekirdi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tüketici Birliği Federasyonu Başkanı Mehmet Bülent Deniz bizlere işte bu devleti nasıl soyuyorlar KDV usulsüzlüğüyle bunu anlattı. Detayları söyledi ve şikayet edilmesi gerektiği vurgusunda da bulundu diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.